Bulunduğumuz konak dahil birçok noktada, tarihi konaklarda birçok dizi çekildi. Bugün de popüler dizilerden bir tanesi ilçemizde devam etmektedir. Tabii bunun ciddi anlamda tanıtıma katkısı bulunmaktadır. Bu yıl itibariyle yaklaşık 9 aylık süreçte 3 milyonu aşkın turiste ev sahipliği yaptı Midyat ilçemiz. Tabii turizm ekonomiye canlılık katıyor, sosyal hayata canlılık katıyor, esnafımız kazanıyor, vatandaşlarımız mutlu. Geçtiğimiz aylarda ciddi bir sıcaklık vardı, 40 dereceye aşkın bir sıcaklık vardı ama ona rağmen vatandaşlarımız Midyat'a akın akın geliyorlardı. Ama bugün itibariyle, Eylül ayı itibariyle havaların biraz daha serinlemesiyle, tur şirketlerinde ilçemize rotalarını çevirmesiyle ciddi anlamda yoğunluk var. Esnafımız da az önce ziyaret ettik. Ciddi anlamda turist akınından memnunlar. Vatandaşlarımız kazanıyor. Ekonomiye canlılık kattığı bu gelişler. Biz buradan şunu ifade etmek istiyoruz. Tarihi ve kültürel güzellikleriyle, zenginlikleriyle, insanın gönlünün güzelliğiyle, ev sahipliğiyle, misafirperverliğiyle inşallah yerli ve yabancı tüm turistleri Midyat ilçemize bekliyoruz.